Merhaba sevgili kişisel gelişim izleyicileri. Merhaba. Gelişim izleyicileri. Gelişim, gelişim izleyici. Evet tamam. Gelişim. Evinizde en çok kullandığınız eşyanız boy aynanız olsun. Gaslighting unuttum. <laughs> Ama kimse de dememiş ki abi bu narsistler hep mutlu, mutsuz olan aslında sizlersiniz dememiş kimse. Nadide bir çiçeksin biliyorum. Uğruna kimler can verir tahmin ediyorum. Biz bunu <laughs> çekeriz. Merhaba sevgili kişisel gelişim izleyicileri. Bugüne kadar hep narsistlerden korktuk. Hep narsistlerden korunmanın yollarını aradık. Hatta o da yetmedi. İki tane götü boklu video izleyip anlaşamadığımız ya da bizi terk eden eski sevgilimize narsist teşhisi koyduk. Bugüne kadar hep karşınızdaki narsistlerle ilgilendik. Çünkü sizin narsist olma ihtimaliniz tabii ki yok. Hep karşınızdaki insanlar narsist. O yüzden onlardan korunmanın yollarını aradık. Ama kimse de dememiş ki abi bu narsistler hep mutlu, mutsuz olan aslında sizlersiniz dememiş kimse. Acaba diyorum bizim de mutlu olmaya hakkımız yok mu? Yani narsist olmayan bireyler olarak biz birazcık kendimize çeki düzen versek, hani biz birazcık kendimizi revize etsek de narsistleşip mutlu olsak hayat bizim için daha yaşanılır olmaz mıydı? O yüzden bugün sizlerle narsist olmanın yollarını konuşacağız. Rüya Hanım, ben de zaten birazcık narsistlik var diyorsanız hiç boşuna kasmayın. Çünkü narsist olduğunuza dair en ufak bir şüphe içinizde varsa narsist olma ihtimaliniz neredeyse sıfırmış. Yani açıkçası bunu da ben söylemiyorum. Terapi aldığım uzmanların söylediği şeyler. Çünkü benim de şüphelerim vardı. Hani acaba ben de biraz narsist miyim falan diye düşündüğüm zamanlar oldu. Ama terapistim dedi ki Rüya Hanım, narsistik kişilik bozukluğu son dönemlerde çok yaygın. Sizde imkanı yok narsistik kişilik bozukluğu olmasının. Çünkü benim özel bir birey olduğumun terapistim de farkına vardı. Ama şimdi narsist olma sırası sizde. Öncelikle ihtiyacımız olan şeylere bir göz atalım. Bir, kurban ya da varsa eğer gönüllü yardakçı. İki, provokasyon, ego mastürbasyonu ve gaslighting'e yetecek kadar zeka ve birazcık da kültür birikimi. Yani eğer kurbanların tarafından kifayetsiz muhteris olduğun anlaşılırsa tadın kaçar, üzülürsün. O yüzden ne yapıyoruz? Biraz okuyoruz, kültürleniyoruz, bir böyle kendimize çeki düzen veriyoruz. Üç, en önemli unsur para. Kapitalizmin kölesi olacaksın. Bu iş başka türlü olmuyor arkadaşlar. Bu üç unsur tamamlandığında narsist olma yolunda ilerleyen sürecimiz birazcık rahatlayacak. Bu işe başlarken ilk ve en önemli adımımız kendimiziz. Bir kere arkadaşlar kılıksız gezmiyoruz. Yani bir kendimize bakıyoruz, bir çeki düzen veriyoruz, bir spor falan yapıyoruz, bir güzelleşiyoruz. Yani götlü göbekli narsist olmaz. Hani oluyorsa da onu parasıyla telafi edecek kadar parası olması lazım. Ama siz yine de götünüzü göbeğinizi biraz eritirseniz bu yolda birazcık daha rahat edersiniz. Yani götünü göbeğini gizleyecek kadar paran olsa İyi edersin. Pahalı markalara tapıyoruz. Bakın bu kısım çok önemli. Yani dedim ya, kapitalizmin kölesi olacaksınız. Kesinlikle bu kısım çok önemli. Ve daha düşük bütçeli markalarla büyük büyük alay ediyoruz. Anlaştık mı? Mağazasından içeri bile girmiyorsunuz. Hatta sizi o mağazaya sokmak isteyen arkadaşlarınıza rahatlıkla şu cümleyi kurabilirsiniz. Ay ben onun içine bile girmem. Orada beni görürlerse ne derler gibi büyük büyük cümlelerle arkadaşlarınızdan çok daha önemli olduğunuzu bir kez daha vurgulamış oluyorsunuz paranızla. Evet, kendimizle ilgili olan kısmı hallettik. İkinci ve en önemli diğer kısım kurbanımızı seçmek. Bu kısım çok önemli. Eğer gönüllü bir yardakçınız yoksa, ki biz uzmanların bile zaman zaman şaşırdığı bir konudur bu. Bazen öyle gönüllü yardakçılar olabiliyor. Ama eğer gönüllü bir yardakçınız yoksa kendinize ve çevrenize şöyle bir bakın. Hayat enerjisi yüksek, insanlarla iletişimi iyi, sosyal yaşantısında mutlu. Böyle bir biri var mı? Böyle mal mal etrafta gezen, neşe dağıtan birisi var mı? Onu tespit ettikten sonra kurbanınızı seçmiş oldunuz. Evet, kurban da hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Önce kurbandan emin olana kadar onu küçük küçük yemliyoruz. Küçük küçük. Mesela neler yapabiliriz? Love bombing. İşin en sevdiğim kısmı bu. Sevgiyi basıyoruz abi. İlgiyi, sevgiyi bas, bas, bas. Neye uğradığını şaşırtıyorsun karşı tarafın. Ancak biliyorum bir narsist için hani iltifat etmek gerçekten çok zor. Yani çok zor olmalı. Ama bakın bunda da bir yöntem var. Kurbanınızın gözlerinin içine uzun uzun bakın. Ve onun göz bebeklerinde kendinizi görün. Biraz daha bakın. Kendinizi gördüğünüz o ana iyice odaklanın. Kendinize söylemek istediğiniz ne varsa kurbanınızın gözlerinin içine baka baka teker teker dile getirin. Yani kendi mükemmelliğinizi dile getirirken aslında kurbanınıza da bir yerde iltifat etmeye başlamış oluyorsunuz. Evet, iltifat kısmını geçtikten sonra günlük yaşantımızda onu sürekli arıyoruz arkadaşlar. Sürekli. Günde elli kere arayabilirsiniz. Ve telefonda ona seni özledimler, sensiz yapamamlar, böyle onu ilgi manyağı yapıyoruz. Ve öyle bir noktaya geliyor ki artık sizin ilginiz olmadan hayatı ona yaşanılabilir halde olmadığına ikna ediyoruz. Sonra ona kendi imkanlarıyla alamayacağı böyle acayip hediyeler, mesela çok pahalı hediyeler alıyoruz. Sonra tam kurbandan emin olduktan sonra dan geri çekiliyoruz. Evet tamam, biliyorum geri çekilme bir yöntem değil ama bakın öyle bir geri çekiliyoruz ki neye uğradığını şaşıracak gerizekalı. Dan diye, en beklemediği anda, en istemediği anda, hop diye Zirvedeyken bırak, yapıştır onu yere. İlgine muhtaç kalsın. En baştaki ilgiyi geri kazanmak için sana köpek olsun yavşak. Sorun sende değil, onda çünkü. İlgin onu deli etti. Seni sevdiği için seninle olmadı ki. Kim kimi günde elli kere arıyor Allah aşkına ya? Sen deli ettin onu. İlgine muhtaç ettin. Sorun sende değil, onda. Sonuçta müze ziyareti gibi gezdiği o pahalı markaların çantalarını taktın koluna. Hak etti bunu o. Sorun sende değil, onda. Her zaman motton bu olsun. Evet, kurban artık hazır. Terliğin hemen altındaki böcek gibi sevgiye muhtaç bir halde. Şimdi sıra geldi o böceği ezmeyip, ezmemenin verdiği hazla ama her an ezebilecek güçte olduğunu karşı tarafa her terlik darbesinde hatırlatmaya. Her şeyden önce bir kere kurbanımızı çok iyi tanımamız gerekiyor. Yani onun zayıf yönlerini, yumuşak karnını falan çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü hani kendi gerizekalılığımızı, kendi acizliğimizi, kendi ezikliğimizi bastırmak istediğimiz her zaman karşı tarafın yumuşak karnını kullanıp kendimizi tatmin edeceğiz. Evet, mesela boşandın, çocuğun var. Boşandığın adamın ya da kadının yumuşak karnı neresi? Elbette ki çocuğu. Oradan atacaksın tekmeni. Bir kere çocuğunu hiçe sayıp ego mastürbasyonu yapabilecek seviyeye kadar alçaldıysan işte gerçek bir narsist olma yolunda emin adımlarla ilerliyorsun. Evet, sonra hız kesmeden narsistik üçlemenin üçüncü ve en önemli bacağı olan referans kişisini belirlemeye. Bu referans kişisi kurbandan daha iyi standartlarda olan, onun hayranlık duyduğu, hatta belki içten içe onun kıskandığını bildiğim falan birisi olabilir. Ya da belki pek de sevmediği, rahatsız olduğu birisi olabilir. Yani referans kişisini yakın bir çevreden seçmekte aslında fayda var. Şimdi mesela kurbanının yapmasını istediğin ya da ona kendini kötü hissettirecek ne varsa bunu referans kişisi üzerinden söyleyebilirsin. Cümle genelde şöyle başlamalı. Bak bilmem kime, bak Ayşe'ye nasıl spor yapıyor, nasıl kendine bakıyor, sen de kadın mısın be gibi. Ya da mesela bak Mehmet'e nasıl sevgilisini düşünüyor, ona nasıl para harcıyor, sen de adam mısın be gibi. Buna benzer cümlelerle e, kurbanınızın sinirini bozun. Ve bu saatten sonra kurbanınız artık hep sizin için çalışsın. Kendi hayatını yavaş yavaş unutmaya başlasın. Ama baktın kurban yavaş yavaş uyanmaya başladı. Böyle bir şeylerin farkına varmaya başladı. O zaman hop toparlıyorsun durumu. Ama asla ilk başta olduğun kişiye dönüşmemelisin. Senden gitmemesini sağlayacak kadar ver elindekini yeter. Onun gitmemesi lazım. Çünkü gücünü asla kendi benliğinden almamalısın. Zaten alabilecek kapasiten de yok. Kendini ya kurbanınla ya da sana hayran diğer bakışlarla inşa edeceksin. Evet, şimdi geldik gün içinde narsist olduğumuzu bize hatırlatacak çeşitli olaylarla önerilerde bulunmaya. Bu önerileri gün içinde ve hayatınızın her anında yirmi bir gün boyunca yaparsanız alışkanlık haline gelecek ve narsist olma yolunda hızla ilerleyeceksiniz. İnsanlarla konuşurken onların söylediği her şeyi aklınızda tutmaya çalışın. Yani eğer hani aklınızda tutmaya yetecek kadar zekanız ya da hani hafızanız yoksa bunları muhakkak not alın. Çünkü iki yıl sonra çok alakasız bir konuda bu cümleleri onlara karşı yeniden kullanmak için bu cümlelere ihtiyacınız olacak. Çünkü çarpıtarak kullanacaksınız bu cümleleri. Birkaç tane kurbanınız olsun. Kesinlikle tek kurbanla yetinmeyin. Bu özellikle arkadaşlık ilişkilerindeki narsistik durumlar için çok önemli. Mesela iş değişikliği yapmış üç tane kurbanın olsun. Tamam. Üçüne de aynı çiçeği yolla ve üzerine aynı ilgiyle, aynı gereksiz yakınlıkla aynı cümleleri yaz. Hangi kurbanın o çiçeğin fotoğrafını çekip, hikayesini atıp, üzerine böyle
Canım, rüyam, aşkım, ya.
gibi e, <laughs> böyle anlamsız büyüklükte kelimelerle hikayesini atıp paylaştıysa işte ömür boyu götünü yalayacak olan o gerçek yardakçıyı buldun demektir. Evinizde en çok kullandığınız eşyanız boy aynanız olsun. Evinizin en çok vakit geçirdiğiniz noktasına boy aynanızı koyun. Çünkü gün içinde kendinizi görüp ne kadar mükemmel olduğunuzu hatırlamanızın gerektiği zamanlar olacak. Eğer erkekseniz evinizde mutlaka bir pisuvar ve bir büyüteç bulundurun. Yine e, mükemmel olduğunuzu hatırlamanız için bunlara ihtiyacınız olacak çünkü. Yaptığınız görüntülü konuşmalarda büyük olan tarafta hep kendi görüntünüz olsun. Yani insanlarla konuşurken sonuçta karşıdaki insanı çok da görmenize gerek yok. Kendinize bakarak o görüntülü konuşmayı yapabilirsiniz. Ve konuşma boyunca hep kendinizi büyük ekranda izleyerek güzelliğinizin tadını çıkarın. Diyelim ki birine çok sinirlendiniz. Ondan intikam almak istiyorsunuz. Cümlenizi asla bunu bana yapmayacaktın gibi bir şekilde kurmayın. Kendinizden hep üçüncü bir şahıs gibi bahsedin. Mesela bunu bana yapmayacaktın yerine bunu rüyaya yapmayacaktın gibi. Çünkü isminiz öyle özel ki onu cümle içinde kullanarak karşı tarafa daha derin korkular salabilirsiniz. Sen kimsin de rüyayla uğraşıyorsun gibi. Sosyal medyada düzenli olarak belli aralıklarla böyle çok güzel bir ışıkta çekilmiş, çok güzel çıktığınız, çok yakışıklı çıktığınız ki zaten sizin hani güzel ya da yakışıklı çıkmama ihtimaliniz yok. O ayrı. Ama böyle fevkalade çıktığınız fotoğraflarınızı paylaşın. Altına da e, o fotoğrafla zerre ilgisi olmayan siktiri boktan bir söz yazabilirsiniz. Ya da yine o şu fotoğrafınızla zerre alakası olmayan sözde mesleki bir bilgilendirme yapabilirsiniz. Ya da böyle hani sanatla çok ilginiz varmış gibi sanatsal bir şeyler yazabilirsiniz. Ama bakın, fotoğrafınızla zerre ilgisi olmaması lazım. Bu kısım çok önemli. Kimse sizin fotoğraftaki harikalığınızı ön plana çıkarmak için paylaşım yaptığınızı asla anlamamalı. Çünkü altına yapılan yorumlar sizin bilgilendirmelerinizle ilgili değil, sizin güzelliğiniz, yakışıklılığınız, tatlılığınız, çekiciliğiniz bunlarla ilgili olacak. Ve siz de o yorumları okuyup ego mastürbasyonu yapabileceksiniz. Ha bu arada dipnot. <laughs> Fotoğrafı koyarken hashtaglerde kendi adınıza bir hashtag açmayı unutmayın. Maddi olarak ya da statü olarak sizden daha iyi durumda olanların götünü yalamak zorundayız maalesef. Bu da bu işin biraz sıkıntılı kısmı. Çünkü yanınızda ne kadar iyi statüde, ne kadar sizden birazcık daha durumu iyi olan insan olursa referans noktası seçme şansımız birazcık daha fazla olmuş olacak. Bu sayede süreci de yönetmemiz birazcık daha kolaylaşacak. Sizden bir kurban adayı bir şey rica ettiğinde kesinlikle onu kırmayın. Mesela arabanızla onu bir yere götürmesini istedi. Kesinlikle reddetmeyin. Seve seve götürmeyi kabul edin. Ama diyelim ki yolda kaza yaptınız. İşte o zaman rahatlıkla o şerefsizi suçlayabilirsiniz. Sonuçta kazayı onun yüzünden yaptınız. Kurbanınıza beni oraya götürtmeseydin bunlar başıma gelmeyecekti diye tükürüklerinizi saça saça o şerefsizi suçlayabilirsiniz. Kendinize özel bir playlistiniz olsun. Mesela bu playlistteki şarkılardan bazıları şunlar.
Peki peki anladık. Her şeyden sen anlarsın.
Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar.
Bak bu da Love Bombing şarkısı.
Şakalarıma gülmezsin, işin aslı sevgilim. Sen bana fazla iyisin, iyisin.
Bugünkü kişisel gelişim dersimizi Aslan Burcu olduğunu düşündüğüm sevgili Nurcan Şen hanımefendinin Nurcan Şen hanımefendiye yazdığı bir akrostiş şiirle bitirmek istiyorum. Nurcan Şen. Nadide bir çiçeksin biliyorum. Uğruna kimler can verir tahmin ediyorum. Rüya aleminde parıltıyla coşuyorsun güzelim. Canların hazır senin için, can verir sevenler. Aydın görüşlü olman herkesin ilgisini çekiyor. Nice ömürlere ulaşır inşallah benim eşsiz ismim. Şan ve şöhret kapıları seni bekliyor. Ezeli ve ebedi ismin sana yakışıyor. Nur gibi ilahi bir isim sende yer alıyor.
Gerçekten harika bir şiir. Bayıldım Nurcan Şen'in şiirine. Teşekkür ediyoruz. Sizler de narsist olma yolunda başarıyla ilerleme yöntemlerini, gün içinde narsist olduğumuzu bize hatırlatacak küçük olayları ve içinde narsist düşünceler barındıran şiirler ile Türkçe ve yabancı şarkıları yorumlara yazabilir, bu kişilik bozukluğuna katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki kişisel gelişim dersimizde görüşmek üzere.